Merhaba. Eril dişil açılımı yapacağım bugün. Şimdi şimdiye kadar hiç yapmadığım bir şey aslında. Bu açılımı yapmam için birçok istek geldi mesajlar yoluyla. O yüzden ben de bir deneyeyim dedim. Bakalım devam gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Şimdi bununla ilgili on iki kart seçeceğim. Eril kartları sağ tarafta olacak, dişil kartları da sol tarafta olacak. Evet, şimdi şöyle bir düzenleyelim. Böyle de kalabilir aslında. Evet, ilk kartları açarak başlayalım. Şimdi eril tarafı dediğim gibi sağ taraf. E, eril enerjiye sahip olan kişinin ne yapmak istediğine bakacağız. Öncelikle kılıç şövalyesi çıkmış bakın. Şimdi bir şeye oldukça fazla yoğunlaşmış olabilir bu kişi. Ee, belki de duygularına kendini kaptırmış gidiyordur. Bunu, buna konsantre olmuştur. Yani bir tek şeye kilitlenmiş gibi gözüküyor. Ee, bu işte belki kendisini sinirlendiren, üzen, kıran bazı şeylere de kendini kaptırmış olabilir. Pozitif şeyler de olabilir. Yani çok seviyordur, hoşlanıyordur. Ee, başka bir şey düşünemiyordur mesela. Böyle bir şey de olabilir. Ama sonuç olarak sadece tek bir şeye odaklandı ama çevresinde ne olup bitiyor bunun pek de farkında değil gibi görünüyor. Ve orada da çünkü yani büyük bir motivasyon olduğu için burada gözden kaçırdığı bazı noktalar da olabilir. Aslında belki de onun çok işine yarayacak olan bazı detayları da gözden kaçırıyor olabilir. Yani burada ona aslında biraz frene bas, biraz yavaşla, bir nefes al, bir çevrene bak. Neler olup bitiyor.
diyor aslında. Yani kafasını öyle bir taktı ki bazı şeylere, bazı şeyleri unuttu gibi. Yani zamanı gelmiş olan şeyleri yapması gerekiyor ya da söylemesi gereken şeyler var. Onları söylemeyi unutmuş gibi. Yani burada biraz sakinleşmesi gerektiğini söylüyor Kılıç Şövalyesi. Şimdi bakalım dişil enerjinin ne yapmak istediğine. Şimdi orada da Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Bakın burada da bir gerginlik var sanki. Ama hani burada yapmak istediği şey belki de ya da vazgeçerek yapmak istediği bir şey var gibi. Fakat burada tüm olasılıkları gözden geçirin der Kılıç Kralı. Yani her ihtimale hazırsanız eğer o pozisyonu tutmaya devam edin. Yani bir karar aldınız, bunu yapmak istiyorsunuz ya da daha önce kararlaştırmıştınız, vazgeçmek istiyorsunuz. Yani neler var acaba, hangi olasılıklar gerçekleşebilir? Hani bunlara hazır mısınız? Her ihtimale hazırsanız, ne olursa olsun noktasındaysanız kararınızın arkasında durun diyor Kılıç Kralı. Ya da mesela belki de hani kendini savunmak istiyor ya da bir mücadele, işte farklı fikirde olacağız, ben işte şunları söyleyeceğim şeklinde hani bir düşüncesi olabilir ama aslında o konuda yanılıyorsunuz diyor Kılıç Kralı. Gayet rahat, sakin bir dönemdesiniz. Elbette tetikte olun siz yine de e, burada e, öyle bir dönemdesiniz yine. Yani sakin ama yine de tetikte, uyanık e, olmanız gereken bir zamandasınız diyor. Şimdi diğer kartlar bize acaba ne hissediyor sorusunun yanıtını verecek. Şimdi yani burada erilde değnek dörtlüsünü görüyoruz. Bakın değnek kartları tabii ki yapmak istediğimiz şeyler olduğunu söyler elbette. Bir hareket isteği içinde olduğumuzu söyler. Ama bir yandan da bir gerilim hissettiğimizi de söyler. Yani bir şey söyleyeceğim ben ama hani bunu hani bu olumsuz sonuçlanır mı acaba diye bir endişemiz olduğunu söyler bize değnek dörtlüsü. Ama bu konuda yanılıyorsunuz diyor. Yani burada aradığınız desteği alacaksınız, aradığınız anlayış size gösterilecek diyor. Ama bir yandan da hani belki de artık yani bir ilişki içerisinde yani bir tamamlanma, bir ara tamamlanma gibi. Hani dünya kartının küçüğü diyebiliriz yani buna.
Belki de bir sözlenmek ya da ilişkiye başlamak ya da evlenmek ya da birlikte yapılmak istenen bazı şeyler, tatil planları mesela. Hani bunlarla ilgili bir isteği ve bu zamanın geldiğiyle ilgili bir hissiyat taşıdığını söylüyor değnek dörtlüsü. Yine bu konuda tabii işte hani ben doğru düşünüyor muyum acaba ya da işte o hazır mı buna diye bir endişe taşıdığını ama bu konuda herhangi bir endişesinin olmaması gerektiğini söylüyor değnek dörtlüsü. Peki dişil olan acaba nasıl bir hissiyat içerisinde? O da işte harekete geçmeyle ilgili uygun zaman olmadığını hissediyor olabilir. O zaten bekleyin diyor Tılsım Şövalyesi. Yani çok uygun bir zaman olacak. Orada belki de kendisini ifade etmesiyle ilgili çok uygun bir fırsat, çok yakın, bunu hissediyor olabilir. Ama işte onunla ilgili biraz beklemesi, biraz daha gözlemci pozisyonda kalması gerektiğini söyler Tılsım Şövalyesi. Ama çok kısa bir süre sonra o aradığınız fırsatı bulacaksınız, merak etmeyin der. Gelelim beş ve altıncı kartlara. Burada da e, acaba mutlu edecek olan şey nedir o kişiyi? Belki de en derinde olan, hani çok da göstermediği, sakladığı ya da belki de kendinin bile farkında olmadığı e, konu nedir acaba? Şimdi burada bakın e, erilde artık bir e, kenetlenme isteği, e, arzusu var gibi. Yani e, ahenkli olmak, uyum içinde olmak, hani bir aile olmak belki de e, ya da işte ilişki başlamadıysa buna bir adım atmak e, ya da e, birbirinizi benimsediğinizi, yani birbirinizin e, e, yani birbirinizi e, çok sevdiğinizi belki de e, net bir şekilde birbirinize ifade etmek ya da bunu davranışlarla görmek, yani bunlar onu mutlu edecek gibi gözüküyor. Peki dişil enerjide acaba ne mutlu edecek, en derinde olan şey nedir? İşte artık bir maceraya atılmak, yani birlikte bir tecrübe yaşamak belki de ya da ilişkiye başlamak, bununla ilgili bir artık adım atılması, her ne kadar onu korkutsa da artık buna bir adım atmak üzere olduğunu belki de görüyor. Ya da işte burada hani birlikte yapılacak şeylerle ilgili olarak hani yeni şeyler öğrenilecek, birbirini daha iyi tanımayla ilgili hani güzel bir fırsat olacak diye de düşünüyor olabilir. Onu bu mutlu edecek olabilir. yedi ve sekizinci kartlar bilinmeyen, görülmeyen, farkında olunmayan, belki de sürpriz gelişmeler şeklinde de düşünülebilir.
Evet, şimdi kupa dokuzlusunu görüyoruz. Bakın burada. Şimdi e, belki de bir e, hani tatmin duygusu yaşayacak, çok e, mutlu olacak belki de. E, sizin söylediğiniz ya da sizinle, <laughs> siz diyorum ama şimdi e, diğer videolardan e, bir e, e, alışkanlıkla. Şimdi eril enerjide belki de partneriyle e, hani güzel bir e, diyalog gelişmiş olabilir ya da duygularını ifade etmiş ve bunun karşılığını almış olabilir. Kendisinin ne kadar değerli olduğunu e, e, duymuş olabilir. Bunlardan kaynaklı e, çok mutlu e, bir manevi tatmin duygusu hani bunlardan kaynaklı olabilir. Şimdi tabii burada e, ya onun farkında olmadığı şey belki de hani istemeden, bilinçli olmadan bazen yargılayıcı, suçlayıcı ya da aşırı kontrolcü olabiliyordur. Hani bu konularda eril enerjinin biraz biraz kendisini sorgulaması, o yönde kendisine biraz bakması gerekiyor olabilir. Yani her zaman sevdiğimiz kişiler bizim gibi düşünmeyebilirler. Bizden çok farklı anlayışa sahip olabilirler bazen. Yani onları biraz daha yani onlara biraz daha esnek bakabilmek zorundayız diyor Kupa dokuzlusu. Eğer bu yani bu manevi tatmin duygusu, bu mutluluğu devam ettirmek istiyorsanız biraz daha esnek, biraz daha anlayışlı olmak zorundasınız. Yani belki de her konuda kendi karar vermek istiyordur. Kontrol hep onun elinde olsun istiyordur mesela. Ama bu yönünü törpülemeli, yani bu yönüyle yüzleşmeli diyor Kupa dokuzlusu. Gelelim dişil enerjinin e, kartına. Şimdi orada da belki de e, onun farkında olmadığı şey, e, onda da bakın buna yakın bir şey çıkmış aslında. E, yani çok zorlayıcı olmamalısınız diyor. Yani harekete geçmek iyidir. Evet bakın isteklisiniz harekete geçmek ya da ilişki başlasın. Hani bunlarla ilgili zaten bir motivasyona sahipsiniz ama zorlayıcı olmayın burada. Ne kendinize aşırı yüklenin ne karşınızdaki kişiye aşırı yüklenin. Burada zorlayıcı olmamanız gerektiğini söylüyor. Ya da mesela abartılı tepkiler verme eğiliminde olabiliriz bugünlerde. Bunlar konusunda da biraz frene basmanız gerekir diyor değnek şövalyesi. Harekete geçmek iyidir diyor yalnız. Yani bunları yapabilirsiniz fakat makul ölçülerde. Ya da bazen mesela enerjinizi Olmaması gereken yerlere yöneltiyorsunuzdur. Yani nadiren diyor e, olması gereken yere yöneltir enerjisini ya da olması gereken ölçüde yöneltir enerjisini, ya abartılı olur ya da gereksiz ayrıntılarda boğulur mesela. Hani bunları yapmadığınızdan emin olun diyor değnek şövalyesi. Diğer kartlara baktığımızda burada da farklı olan nedir acaba? Yani belki de e, ilginç olan, e, dikkat çeken taraf nedir? Onu görmüş olacağız. Şimdi Eril'de bakın e, belki de çok uyumlu e, biri olabilir e, bu kişi. E, Çok destekleyici, her zaman hani başımız darda olduğunda hani ilk akla gelen kişi olabilir. Çok dostanedir, sohbeti çok iyidir ya da dinlemeyi çok iyi bilir. Burada farklı fikirleri vardır. Bunları da ifade etmekten çekinmez. Ondan kaynaklı da böyle her şeye olumlu bir katkısı vardır. Yani böyle bir durum olabilir. Bakalım dişil enerjinin farklı olan yönü nedir acaba? Evet, orada da büyücü kartını görüyoruz. Şimdi büyücü kartı tabii ki kendine e, sonsuz bir özgüveni vardır. Yani burada e, hiçbir engel onu e, yolundan döndüremez. E, neleri yapabileceğini biliyordur. E, nelere sahip olduğunun gayet farkındadır. E, ve bunlar hiçbir şekilde onu yolundan e, e, engeller, e, karşılaşacağı zorluklar, korkuları, endişeleri onu kendi yolundan döndürmüyordur. Dolayısıyla da o özgüvenle yola çıktığında da gerçekten de yolu açılıyordur. Yani çevresindeki insanlar da buna şaşırıyorlardır. Yani bunu nasıl başardı diyorlardır. Böyle bir farklılığı olabilir dişil enerjiye sahip olan kişinin. Şimdi son kartlara geldiğimizde de acaba nasıl görünüyor? Nasıl e, e, görünüyorlar? Yani e, karşılıklı olarak birbirlerini nasıl görüyorlar acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi eril enerjide e, bakın bir çatışma hali e, görülüyor olabilir. Yani bir şekilde bir hayal kırıklığı yaşamış, bir beklentisi var ama karşılanmadı. E, Ya da işte bir fikir çatışması söz konusu olmuş olabilir. Burada büyük bir mücadele vermiş şeklinde görülüyor olabilir. Şimdi tabii burada E, bu çatışmanın aslında yersiz olduğunu söylüyor. Yani burada e, hem kazananı hem kaybedeni aynı kart içerisinde görüyoruz. Yani burada kimin kazandığı, kimin kaybettiği belli değil. Yani bir mücadele oldu ama ne oldu sonuçta? Yani bunun çok da e, cevabı net değil. Yani böyle bir durum içerisinde olduğu görülüyor olabilir. Zaten bu konularda biraz düşünmesi gerektiğini söyler Kılıç Beşlisi. Şimdi her ne kadar bir mücadeleyi kazanan taraf varmış gibi gözükse de burada bütün kılıçları almış mesela bir taraf. Ama buna güvenmeyin der Kılıç Beşli. Gelecekte bu roller tam tersine dönebilir bir. İkincisi, hani burada yendim diye düşünüyorsunuz ama hani belki de kazanarak kaybettiniz siz. Yani e, oradaki kişiyi, e, karşınızdaki kişiyi uzaklaştırdınız belki kendinizden. Hani çok daha güzel şeyler paylaşacakken e, bir anda kestiniz yani orada güzel giden bir şeyi. O yüzden e, burada e, rekabetçi olabilirsiniz belki de ilişkilerde. Bunun bir faydası olmadığını kabul edin öncelikle. Ondan sonra da bu yönünüzü törpülemeye gayret edin diyor. Ha, eğer ki burada eril enerji kaybettim diye düşünüyorsa mücadeleyi, bir şekilde bir isteği olmadı, hayal kırıklığı yaşadı ya da düşüncesini kabul ettiremedi bir türlü mesela. Hani burada yine önemi yok bunun ama bunun haricinde acaba neden kaybettim diye de düşünmeyi tavsiye ediyor bir yandan. Yani belki de burada stratejiniz yanlıştır, yolunuz, yönteminiz yanlıştır. Bunlar üzerine bir düşünün der. Bir de biraz daha anlayışlı olmalısınız, daha esnek olmalısınız diyor bakın yine kupa dokuzlusunda olduğu gibi. Ya da mesela kılıç şövalyesinde mantıklı olun, sakin olun, frene basın dediği gibi. Yani burada biraz daha e, aklı mantığı ön planda tutmak gerektiğini söylüyor eril enerjiye. Bakalım dişil enerjideki nasıl görünüyor sorusunun yanıtına. Evet, orada da işte bir şeyleri savunuyor görünüyor dişil enerji. E, değnek yedilisi, ama ona diyor ki neyi savunuyorsanız ya da neye direnç gösteriyorsanız aynı şekilde devam edin. Çünkü hedefinize ulaşmaya çok az kaldı. Burada çünkü hedefe ulaşmaya az kaldı ama cesaretinizi kaybedip geri adım atmaya, vazgeçmeye de bir adım kaldı. O yüzden burada vazgeçmeyin, tepenin üzerindesiniz siz zaten. Hani nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz belki de, ya da sizi hem fiziksel hem de ruhsal anlamda zorlayan bir süreci yaşıyorsunuz belki de, ama dayanacaksınız burada. O son an çok az kaldı. Ve de burada belki de potansiyelinizin en üstünü göstermeniz gereken, tüm motivasyonunuzla bu direnci gerçekleştirmeniz gereken bir zaman içerisindesiniz. Ama bunu başarabilirsiniz. Çünkü siz neyin mümkün olduğunu farkında olan bir kişisiniz. Hani öyle ütopik ya da gerçekleşmeyecek olan bir şeyle ilgili Bir şey istemiyorsunuz ya da bununla ilgili bir direnç göstermiyorsunuz. Siz aslında yapabileceğiniz bir şey bu aslında. Kendinize güvenin ve aynen bu şekilde devam edin diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.